Bir şey yokmuş, tansiyonu düşmüş sadece.
Niye bayılmış peki?
Check-up yaptıralım diyorum ama onlar da bilmiyor.
İyi olur.
Benim yüzümden oldu. Çok üzdüm onu. Basında çıkan haberler. Dün gece eve sarhoş gelmem. Çok üzdüm, çok. Benim yüzümden anneme bir şey olursa kendimi asla affetmem.
Asıl benim yüzümden oldu.
Seninle ne alakası var?
Sana göz kulak olamadım ya. Ben senin yerinde olsam annemi üzmezdim. Dünyaları verseler fark etmez.
Tolga.
İyi ki geldin. Sana o kadar çok ihtiyacım var ki.
Gönül Hanım nasıl? Ben annemden öğrendim. Yani Ankara'ya gidiyordum. İyi mi Gönül Hanım, nasıl?
İyi, iyi. Tansiyonu düşmüş. Öyle dediler. Ceylan, ben seni hiçbir yere bırakmayacağım. Ben sensiz dağılıyorum.
Ben de seni bırakmayacağım. Gitmeyeceğim Ankara'ya.
Her şey çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi geceler.
Bir kahve içmek ister misin?
Şarap var mı?
Hadi gel.
Açsana ya.
Aklı sıra tavır yapıyor. Ben sana o tavırın Allah'ını yapardım da dua et Emine ile Umut var.
Telefonun çalıyor.
Biliyorum.
Taş kafa kim?
Taş kafanın biri.
Çok ısrarcı bir taş kafa galiba.
Öyle. Hani senin için yoktum?
Yoksun. Umut'la Emine için aradım ben. Seni çok merak etmişler. Neredesin? Ya eve git ya da ara iyi olduğunu falan söyle. Nasıl bu kadar sorumsuz olabiliyorsun?
Beni sevdiğini söyle. Her şeye bir son vereyim.
Ne?
Bu aptal oyuna bir son verebilirim.
Anlamıyorum. Ne oyunu?
Peki o zaman şöyle yapalım. Düşünmek için 5 dakikam var. Yoksa her şey için çok geç olacak. Geri dönüşü olmayan şeyler yapmadan önce beni durdurabilirsin.
Ne demek bir şey? Alo? Alo? Ne demek istedi ki bu şimdi?
Tanışmamıza içelim.
Tanışmamıza.
Biliyor musun? Aslında ben erkeklerden nefret ederim.
Çoğu kadın eder.
Öyle mi bilmiyorum.
Senin elinden zehir olsa yerim mi diyorsun yani?
Bilmem. Diyor muyum sence?
Ya nereye gidiyoruz diyorum sana. Bırakır mısın kolumu? Nereye gidiyoruz?
Sevgili olmaya.
Yok artık. İstersen elimi tutabilirsin.
Beni dinlemiyorsun sen.
Dinliyorum.
Oyuna son verecekmiş beyefendi. Ne yani, bu da şimdi oyun değil mi?
Hala telefonla mı konuşuyorsun sen?
Bitti.
Ha, kendi kendine konuşuyorsun o zaman. Delirdin yani.
Kendi kendime konuşuyorum çünkü delirmek üzereyim.
Ne oldu? Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Diyelim ki bir arkadaşın seni arıyor. Ve sana diyor ki geri dönüşü olmayan şeyler yapmadan önce beni durdurabilirsin. Ne düşünürdün?
İntihar mı edecek acaba? Ha, çünkü hep filmlerde öyle olur da.
Yok artık, saçmalama.
Başka ne olabilir ki?
Üf, bilsem sana sorar mıyım Ece zaten?
Yeter artık, sarhoş olmanı istemiyorum. Neden sürekli telefona bakıyorsun? Birinden telefon mu bekliyorsun?
5 dakikada olmak üzere.
Anlamadım, ne 5 dakikası?
Gelmem ben bu numaralara ya.
Aklım başka bir yerde gibi.
Evet, başka yerde.
Nerede?
Gel.